Merhaba arkadaşlar, Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Dragon Mania'da? Gördüğünüz gibi arka planda zaten belli. Bugün ada ziyaretleri geliyor arkadaşlar. İşte söz verdiğim birkaç tane arkadaşım vardı. Biliyorsunuz ki kaza geçirmiştim. Hiç hatırlatmak istemiyorum o olayı. Ama daha önceden, kazadan önce birkaç arkadaşlarımla sözleşmiştik ama araya işte kötü bir olay girince maalesef yapamadık ve sözümü de tabii ki tutmuş olacağım arkadaşlar. Bu sayede unuttuğum arkadaşlarım varsa arkadaşlar lütfen darılmaca, gücenmece yok. Unutmuş olabilirim, gözden kaçmış olabilir, atlamış olabilirim. Bütün yorumları okuyorum, biliyorsunuz ki kalp bırakıyorum, size cevap yazıyorum. Ama arkadaşlar insanlık hali, unuttuysam da tekrardan bana yazın arkadaşlar. Ve haftaya, bir sonraki haftaya ada ziyaretlerinde sizle gezmiş olurum arkadaşlar. Bazen de çakışıyor. Tam böyle ben ada ziyaretleri çekiyorum. Sonra bir arkadaşımız yazıyor, abi benim adamı gezer misin? Ama ben o esnada çekmiş oluyorum videomu. <laughs> Öyle bir bazen çakışmalar oluyor ama olsun arkadaşlar. Sadece kırılmayın, darılmayın. Hepimiz böyle güzel güzel oyunlarımızı oynayalım ve karşılıklı saygılı olalım istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Şimdi kimlere söz vermiştik tabii ki? Kardeşim Emrullah Sözlü ve onun kankası <laughs> Yiğit. Birazdan da gelecek, Yiğit'i de gezeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi öncelikle bir Emrullah'ın adasına bakalım arkadaşlar. Emrullah'ın adasını bilmeyen yoktur zaten arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlarım mutlaka bilir Emrullah'ın adasını. O da bana çok çok geçmiş olsun demişti arkadaşlar. Onu da çok seviyorum gerçekten Emrullah'ı. Ve hemen arkadaşlık puanı gönderiyorum. İşte Emrullah böyle arkadaşlar. Abone oyun yazıyor böyle adasına. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Mert Emrullah, Mert Emrullah diye gördüğünüz gibi Mao ejderlerin isimlerini böyle koyuyor arkadaşlar. Çok güzel, çok seviyorum Emrullah. Gerçekten başından beri beni takip eden, bana bu oyunu tavsiye eden ve bu oyunda bana çok yardımcı olan kardeşim Emrullah on numara beş yıldız arkadaşlar. Şimdi adasına göz atalım. Çok büyük bir ada arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş bir gezeceğiz. Bütün ejderlere bakma şansımız yok arkadaşlar maalesef ki, çünkü bir sürü ejderi var. Profiline bakalım hatta. Profiline bir bakalım Emrullah'ın. Emrullah Sözlü yüz elli beşinci seviyede yedi yüz dokuz ejderi var. Tam tamına zaten Dragon Mania'da görüyorsunuz ki arkadaşlar bin iki yüz seksen iki ejder var. Yani Emrullah'ta neredeyse <laughs> bütün ejderler olacak. yedi yüz dokuz ejder arkadaşlar. Bizim klanımızda, abone oyun klanında eş lider kendisi. En iyi ejderde yakıcı ejder yüz yirmi ikinci seviyede, maksimum seviyede, çok güzel arkadaşlar. Büyülemeleri şöyle, iki tane büyü basmış, çok güzel arkadaşlar. Yakıcı ejderi baya bir maxlıyor kardeşim. Helal sana Emrullah diyorum. Şimdi adaya bir bakalım arkadaşlar. Böyle kuş bakışı gezeceğim mecburen. Dediğim gibi hepsine bakmamız imkansız arkadaşlar.
iki saat üç saat <laughs> sürebilir bu video, sadece Emrullah'ın adasını gezmek arkadaşlar. Çok güzel ejderler, müthiş ejderler var gerçekten. Şimdi bir sonraki adaya geçelim böyle arkadaşlar. Cıvıl cıvıl gördüğünüz gibi mükemmel ejderler. Biraz da zoom girelim arkadaşlar böyle. İşte gördüğünüz gibi Emrullah'ın adası çok iyi arkadaşlar. Bir de Emrullah'ın özelliği şu arkadaşlar. Benzer ejderleri böyle yan yana koyduğu için arkadaşlar çok güzel, bakın hepsi şimdi takla atacak burada. İşte takla taklaya geldiler. <laughs> Takla atıyorlar. İyi bakın buradaki vuran ejderler de bunların hepsi böyle güzel güzel, hepsi boksör tarzında ejderler olduğu için gördüğünüz gibi tekme tokat atıyorlar. <laughs> Bir de bağırıyorlar. Çok iyi ve güzel ejderler çıkartıyor Emrullah ya. Gerçekten bir sürü ejderi var arkadaşımın. Bir sürü ejderi gördüğünüz gibi ve buradaki tasarımları da çok güzel. Adanın kenarlarına böyle antik palmiye gibi şeyler koyuyor. Güzel süsler, püsler yapıyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi diyorum. İşte mükemmel. Başka söze gerek yok. Bakın buradaki adayı da aldı zaten arkadaşım. Helal sana be Emo. Helal sana Emo. Mükemmelsin. Güzel ejderler var burada. İşte efsanevi ejderler, masalsı ejderler diyelim artık arkadaşlar. Masalsı ejderler burada gördüğünüz gibi. İşte on numara beş yıldız ejderleri buraya yerleştirdi. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. İşte arenada da burada savaşan ejderler. İşte on numara beş yıldız arkadaşlar. Mükemmel. Yani benim elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Umarım anlıyorsunuzdur ne kadar emek var bu adada arkadaşlar. Kaç yıllık bir emek diyorum. Helal sana Emo. Bakın burada ateş adası var gördüğünüz gibi. Kaplumbağa adasına hemen geçelim. Kaplumbağa adası da burada ormanlar içerisinde çok güzel bir jungle yapmış. Yani orman yapmış arkadaşlar. Çok iyi ve on numara beş yıldız işte gözüküyor. Mükemmel gözüküyor. Haydi bakalım devam edelim arkadaşlar. İşte buradaki ejderlere bakmaya doyamıyoruz. Doyamıyoruz. Gerçekten doyamıyoruz. Devam. Karlı Adaya geçtim. Karlı Adada da güzel ejderler var. Burada su yerleşimi kullanmış. Bir de ışık yerleşimi kullanmış. Gördüğünüz gibi burada yedinci seviye getirmiş bütün ejderleri. Helal işte bu diyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Devam ki Emo. Böyle devam arkadaşım. İşte geliyoruz. Yine bir sürpriz. Bizim harfimiz M harfimiz ve abone oyun arkadaşlar. İşte bir tane daha burada bir yerleşim var. Abone oyun mistik büst koymuş, bir de onu kaplamış. Ve burada bir tane gülen surat var. <laughs> İşte bu biziz herhalde. Mükemmel gözüküyor işte Emo mükemmel adaya sahip. İşte gördüğünüz gibi burada uçan mistik adalarda arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel ejderler var. Patron ejderleri buraya yerleştirmiş. Bir sürü patron ejderi var. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz tane olması gerekiyor. Yanlış saymadıysam arkadaşlar. İşte bir de Yiğit'in Y'si var arkadaşlar burada. Yiğit kardeşimiz de onun kankası biliyoruz ve onu da birazdan gezeceğim zaten arkadaşlar. İşte bakalım şimdi oyuncak adasına gidelim arkadaşlar. Gez gez bitmiyor dedim size. Emrullah'ın adası çok büyük arkadaşlar. Her yerde bir şey var ve çok güzel gözüküyor. Daha ne söylenebilir bilemiyorum. Bakın bak burada daha yerleşimleri var. Burayı da tamamlamış güzel bir şekilde.
Bir sürü yerleşimler, işte bu tekrardan başa geldik sanırsam arkadaşlar. Bu ada kaldı bir emo, bir de bu ada kaldı. Bunlar parayla zaten ileride parası olursa kardeşimin alır diyorum. Sıkıntı yok. Şu an zaten yeterlidir. Haydi bakalım Emo. Gerçekten sana çok teşekkürler ediyorum burada video üzerinden bana destek olduğun için kardeşim. Şimdi hemen buradan çıkıyorum ve Yiğit kankasına bir geçelim. Şimdi Yiğit bana arkadaşlık isteği atmamış sanırsam. Onu göremedim veya attı da biz kaçırdık muhtemelen. Yiğit'i klandan bulacağım. Klana gelmiş Yiğit zaten. Hemen buradan Yiğitov, işte bu arkadaşlar. Bunu hemen buradan da ziyaret edebiliyorum. Yiğit kardeşimizi eğer arkadaşlık isteği atmak isterse atsın. Bundan sonra bakacağım arkadaşlık isteklerine ve kabul edeceğim kardeşimi. Profiline göz atalım. Yiğit kardeşim seksen üçüncü seviyede. Hatta biz arkadaşlık gönderelim. Bakın arkadaşlık isteği gönderildi. Yiğitov'a arkadaşlık isteği gönderdik. Yiğitov seksen üçüncü seviyede yüz seksen dokuz tane ejderi varmış. O da eşliler. Yiğit kabilesel ejderi altmış dördüncü seviyeye kadar getirmiş. Şimdi adasına bir bakalım Yiğit'in. Bir ara, ara vermişti Yiğit. Sonra tekrardan başladı arkadaşlar. Ve bakalım, umarım şimdi bu süreçte beraber geçiririz Yiğit'le de. Onu da çok seviyorum tabii ki. Haydi bakalım şimdi bakın güzel güzel ejderler o da yakalamış. Mükemmel yetişecektir zaten bize. Arkadan güzel güzel ejderleri çıkartmaya devam edecektir diyorum. Yiğit kardeşimize buradan işte selamlar söylüyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım devam devam devam. İşte burada da mükemmel ateş adası doldurmuş güzel bir şekilde. Emo ona taktik verecektir. Benden daha iyi taktik verir. <laughs> Kesinlikle. İşte Kaplumbağa Adası da böyle arkadaşlar, güzel bir şekilde yavaş yavaş dolduruyor kardeşim. Helal sana diyorum Yiğit kardeşim. İşte bakın Karlada'yı açmış. Güzel işte A ve O ve E ve Y, işte görmek istediğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. Emrullah ve Yiğit kankası ve abone oyun işte kalpler içinde mükemmel. Sizi çok seviyorum kardeşlerim. Çok iyisiniz ya. Gerçekten on numara beş yıldız oluyor, böyle gösteriyoruz adaları arkadaşlar. Çok iyi ve işte şu kazada olmasaydı daha erken olacaktı ama olsun, vardır her şeyde bir hayır diyoruz. Bakalım şimdi kardeşlerim güzel bir şekilde devam edelim ve Yiğit de gerçekten çok güzel çaba sarf ediyor ve bir sürü ejder yakalamış zaten, çıkartmış. on numara beş yıldız. Oyuncak adasını henüz açmamış, ileriki zamanda açar kardeşim, sıkıntı yok. İşte Yiğit çiftlikleri burada, tapınakları burada, on numara gözüküyor adası. Ben İkisini de çok seviyorum kardeşlerim. Umarım uzun yıllar beraber güzel böyle videolar, oyunlar oynarız arkadaşım. Helal size. Beni desteklediğiniz için çok teşekkürler ediyorum. Devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. Şimdi iki tane daha arkadaşım var. Sadece bu arkadaşlarımız için iki tane video çekecektim ama arkadan iki tane daha arkadaş istemişti. O arkadaşlarımız da hemen bakmak istiyorum. O da tabii ki bir tanesi arkadaşlara gittiğimizde o da Proxes istemiş arkadaşlar. Ziyaret edelim. Bakalım Proxes değiştirmiş. Proxes'i gezmiştik. Evet, tekrardan bir bakabilir misin abi dedi. Tabii ki Proxes'i kırmıyorum arkadaşlar. Ona da bir göz atıyorum. Proxes'in adası da çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Proxes yüz ellinci seviyede beş yüz yetmiş dokuz tane arkadaşlar ejderi var.
Kafe Türk klanında eş lider, o da kendisi başka bir klanda. Yani illa bizim klanda olmanız şart değil arkadaşlar. Başka klanda da olursanız burada size gösteririm arkadaşlar. Ve büyülemelere bakın ya. Büyülemeler <laughs> mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Artık gök kuşağı büyülemesine geçmiş kendisi. İşte bu yüz yirmi beşinci seviyede. Oyar ejder de en iyi ejderi arkadaşlar. Çok iyi. Bakalım şimdi kardeşimin adasına da böyle bir gezelim. Bakın burada iki tane patron ejderi gördüm. Böyle kuş bakışı çıktım yukarı doğru. Bir göz atalım değişikliklere arkadaşlar. Güzel bakın, palmiyeleri buraya yerleştirmiş. Büyük palmiyelere güzel bir şekilde bakın. Kokonatlar var üzerinde. Yani Hindistan cevizleri var üzerinde. <laughs> Güzel ejderler var zaten. Hepsine bakmak mümkün değil arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. O yüzden de ejderlerin üstüne tıkladım mı bırakamıyoruz. O yüzden ejderlerin üstüne tıklamıyorum şu an. <laughs> Bakın ya şu adaya mükemmel gözüküyor. on numara beş yıldız arkadaşlar. İşte güzel güzel ada. Güzel koleksiyonlar var. İşte bak o da şuradaki olimpik adayı açmış kardeşim. Mükemmel gözüken ejderleri almış, yerleştirmiş efsanevi yerleşimler. Burada çok iyi be bu ada. Bakın buradan çok güzel bir gölet, şelale akıyor ya aşağı doğru. Çok güzel gözüküyor gerçekten arkadaşlar. Mükemmel. Şu ada yeni geldi aslında. Çok eski bir ada değil yani. Bu da yeni olan bir ada. Şuradan da güneş parlıyor. Çok güzel işte bu arkadaşlar. Mükemmel gözüken bir ada. Bu henüz bende yok. İleriki zamanda almayı düşünüyorum zaten arkadaşlar. Kaplumbağa adasına göz attık. Mükemmel bir şekilde burası da dop dolu ve burada ejderler yaşıyoruz. İşte geliyor bir sürpriz. Bu nasıl bir sürpriz? Abone oyun yazmış. M harfimizi koymuş Mert'in M'sini arkadaşlar. Ve bir tane de gülücük atmış. İşte bu arkadaşlar. Prokses, çok teşekkür ediyorum kardeşim. Değişiklik yaptığını söylemişti ve çok güzel olmuş. Gerçekten on numara beş yıldız olmuş arkadaşım. Mistik çeşmelerle yapmış bizim harfimizi ve burada yanan tütsü koymuş arkadaşlar ve mükemmel tütsü böyle duman çıkartıyor içinden ve abone oyun komple bir tane adayı bağışlamış bize. <laughs> Çok güzel arkadaşım, tabii ki bunun S S'ini alacağım ve bunu saklayacağız arkadaşlar ama ada lazımsa kullan kullan. <laughs> Ejder yerleştir arkadaşım, yerleştir. Biz gördük burada videoda da zaten kanıtı da var. İşte on numara beş yıldız. Çok teşekkür ediyorum kardeşim sana, helal sana be diyorum. İşte bak bir tane ok çizmiş. Oyda oklar gösteriyor yukarı doğru. Yine bir şeyler var. Oyda burada abone oyun ve Prokses. İşte bir tanesi küçük, bir tanesi büyük. Mükemmel işte bu arkadaşlar. İşte bu çok güzel, şaşırtıcı, sonu sürprizli bir sürpriz oldu arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten sonu ters köşe bir sürpriz ve bir de burada şimşek, Zeus'un şimşeğinle abone oyun yazmış kardeşim. Daha ne olsun, Mert yazmış bir de burada M harfi bir tane daha burada arkadaşlar kalp yapmış. Ben de buradan kalplerimi gönderiyorum Proxys'e. Çok güzel arkadaşım. Teşekkür ediyorum gerçekten. Yani burada iki adayı da bana <laughs> komple bırakmış. İşte bu mutluluk verici bir şey kardeşim. Helal sana diyorum. Çok iyisin ben. Mükemmel diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kardeşim ejderleri burada zaten mükemmel, diyecek bir şey yok. Ve gerçekten o sürpriz için bana tekrardan abi bakar mısın demiş. Ben çok teşekkür ediyorum kardeşim sana. on numara beş yıldız olmuş. Oyuncak adasında da çok güzel ejderleri var arkadaşlar. Böyle baktığımızda gerçekten sürpriz beni şaşırttı. Hala da şoklar içerisindeyim ya. Bir daha bakacağım zaten. Ama öncelikle hızlı bir şekilde burayı bir gezelim. Bir kez gezmiştik ama tekrardan hazır videodayken tekrardan böyle bakmak istiyorum arkadaşlar. Kristal adası açık gördüğünüz gibi ve mükemmel ejderler var Proxes'in burada arkadaşlar. Ve cıvıl cıvıl, gerçekten cıvıl cıvıl ve burası da açık arkadaşlar. Bütün adalar açık. İşte bu arkadaşlar. Daha ne olsun. Proxes artık limitleri zorluyor. <laughs> Gerçekten çok iyi. Ama burası var ya, burası efsane, mükemmel olmuş arkadaşlar. Yani buradan böyle gidince yukarı doğru diyor, işaret diyor ve burada ikimizi de mavi ejder olarak yerleştirmesi, daha sonradan arkadaşlar abone oyun şimşeklerle yazıp M harfiyle kalple yapması, başka söz bulamıyorum. Mükemmel olmuş. İşte tebrik ediyoruz ve çok teşekkürler ediyorum kardeşim. Seviyorum seni. Başka da söz söyleyemiyorum. <laughs> Çok teşekkürler ediyorum. Hadi bakalım bir sonraki arkadaşımıza geçelim madem. O da Wolfenrir kardeşim. Onda bir bakalım. O da istemişti. O malum kazadan önce ona da hemen bakmak istiyorum. O da bizim zaten kayıtlarımızda vardı. Wolfenrir işte burada, hemen ziyaret et dedim. Bakalım bakalım kardeşimiz neler yapmış. Profiline hemen göz atacağım. yüz dördüncü seviyede iki yüz yetmiş tane ejderi varmış. Bizim klanımızda kendisi kahraman ejder yüz yirmi birinci seviyede ve güzel bir şekilde o da ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten bu arkadaşlarımız çıldırmış vaziyette koleksiyonları tamamlıyor. Bakın ya, aydınlık cevherleri de buraya yerleştirmiş. Direkt burada başladık arkadaşlar. Çok güzel ya, çok güzel, daha ne olsun. Bütün adaları farkındaysanız arkadaşlar gezdiğimizde evet aynı şeyleri söylüyoruz ama farklı farklı şeyler görüyoruz. Yani herkes farklı tasarlıyor adasını ve gerçekten böyle ada tasarlama bir yarışması yapsa ya şu Dragon Mania'da şöyle bir adaları puanlasalar arkadaşlar, gerçekten bizim Türkiye'deki kardeşlerimiz, bizim klanımızdaki arkadaşlarımızdan da kesin başarı çıkar arkadaşlar. Kesinlikle diyorum. Bakalım şurada ne var. Abone oyun. <laughs> İşte bir sürpriz daha. Sürpriz sürpriz. Gerçekten bugün moral depoladık arkadaşlar. Dediğim gibi kötü haftalardan sonra sizden gelen bu sürprizler benim için çok güzel oldu arkadaşlar. Abone oyun komple bir ada abone oyun yazmış Wolf Fenrir Kardeşim çok teşekkürler ediyorum kardeşim sana. Helal olsun be, helal olsun be. <laughs> İşte görmek istediğimiz şeyler bunlar. Ama kardeşlerim adalarınızı kullanın ya. <laughs> Böyle mahcup duruma düşüyorum. Benim ismim yazıyor ve arkadaşımın adasında yer yoksa, yerleştirmesi gereken ejderler varsa benim yüzümden orayı yerleştiremiyor. Ama yerleştirin arkadaşlar. S S'lerinizi aldım. Teşekkürler ediyorum kardeşim. Helal size ve diyorum. Ve burada da su yerleşimlerini yerleştirmiş ve güzel bir şekilde ilerliyor. Mistikleri açmamışsınız. Açar ileriki zamanda kardeşim. Bakın arkadaşlar güzel gözüküyor ya. Gerçekten adalar, bu çiçekler, kırmızı mavi çiçekler bile çok farklı bir hava katıyor gerçekten. Mükemmel gözüküyor. Oyuncak adasına hemen bakalım. Oyuncak adasında da yeri varmış zaten. Oh, şu an rahatladım. İçim rahatladı. <laughs> Yeri varsa sıkıntı yok. Kardeşim orası düzenler zaten. Hemen arkadaşlık puanı gönderiyorum kardeşim. Buradan da arkadaşlık puanı attım. Mükemmel ejderler var arkadaşlar. Sürprizlerle dolu bir ada ziyareti yaptık. Bütün kardeşlerim bana sürpriz yapmış. Helal olsun size be. Helal olsun diyorum. Güzel ada, mükemmel. Tapınaklar burada. Abone oyun yazıyor hala burada ya, çok güzel. Bakalım biraz aşağı doğru gideceğim. İşte bakın burada Cevher Adası da açık zaten. Burayı da göstermemiz gerekiyor. Kardeşimin adası bitmiyor. Gez gez bitmiyor. O da çok güzel bir ada. Sahi bakalım yukarısı var mı? Wolfender henüz yok galiba. Tamam, orasını ileriki zamanda açar kardeşim. Sıkıntı yok. Mükemmel ya, mükemmel. Herkese çok teşekkürler ediyorum gerçekten arkadaşlar. Burada üst üste böyle tokat gibi geldi. <laughs> Mükemmel sürprizler, mükemmel güzel gözüken adalar, gerçekten keyifli ada ziyaretleri yaptık arkadaşlar. Söz verdiğim arkadaşlarımı yerine getirdim sözümü ve çok güzel olmuş. Ben de ilk defa baktım. Kazadan sonra hiç girmemiştim zaten. Takip eden arkadaşlar bilir. Yani bir iki hafta boyunca oyunda yoktum. Yani yazıyor zaten orada. O yüzden de arkadaşlar bunlar bana şu an sürpriz oluyor. O yüzden şaşırıyorum. Yani burada yanlış da anlamayın. Demeyin ki abimiz R P yapıyor falan filan. Yok kardeşlerim, öyle bir şey yok. Gerçekten sizlerle birlikte açtım. Sizlerle birlikte gördüm ve gerçekten çok ama çok mutlu oldum. Çok teşekkürler ediyorum hepinize. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane abone, bir tane like'inizi alırım arkadaşlar. İleride yine çok güzel videolarla karşınızda olacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.